Bir iyilik istiyorum. Bir defa. Hapsin dışında olmak, oyunun dışında olmak asla.
Bu akşam burayı terk etmenizi istiyorum, o kadar.
Seni çok, çok zengin yapabilirim.
İrlandalı mısın?
Evet. İnanılmaz değil mi?
Orta katta bir İrlandalı, en üstte bir rasta. Kendi halinde insanlar.
Konuşma bitmişti. İnsanları öldüreceğini biliyor musun?
Zaten asıl amaç da bu ya majesteleri.
Hadi başlayalım.
Your image when the mirror reflects, and now you try to correct what the mirror rejects. You show your face, but never stick out your neck. And you're the picture of hell while we're framing your death.
Barış kardeşim.
It's safer than King Kong, you're either talking to me, but you never respond, and now I look at you.
Soldiers, a revelation time. We come to stand up in line.
Karşınızda biri, Türkiye'nin yeni A D S L paketi, bir Koçnet hizmeti. Aman dikkat! Biri sizi internette gönlünüzce gezmeye davet ediyor. Üstelik ayda sadece on dört doksan Y T L'ye. Ya uçarsın tabii. Hayatınızda biri yoksa gelin tanıştıralım. Ne de olsa birimiz hepimiz için. Tüm Arçelik, Beko ve Koçnet yetkili satıcılarında.
Bir, iki, üç deneme. Benim lafım neydi?
Şuydu, Siemens Ankastre serisi iki bin sekiz sonbahar kış koleksiyonunu sunar.
Lafı ağzımdan aldınız.
Her parçasıyla sizin kadar şık, hem sizi hem çevreyi düşünen bir teknoloji.
Yılın bir numaralı koleksiyonu. Benim bile nefesim kesildi bak.
Şaşırtan teknoloji. Yine Siemens'ten, hep Siemens'ten. Gelecek evinizde.
Türkiye'de hem acil durumlarda hem de düzenli olarak kana ihtiyaç duyan binlerce hastamız var. Ama yeterli kan bağışçımız yok.
Türk Kızılay'ı bir milyon iyi insan, bir milyon gönüllü kan bağışçısı arıyor. Nasıl olsa birileri yapar demeyin. Siz de kampanyamıza katılın, ülkemizi bu sorundan el birliğiyle kurtaralım.
Salatalık ve yeşil çay kokusuyla Dove'dan yeni duş jeli Go Fresh. Şimdi bu ferahlığı Dove Cream Bar'da hissedin. Işıltınız nereden geliyor? Çok derinlerden. Avon'dan yeni Solutions Hydra Radiance nemlendirici kreme merhaba deyin. İçeriğindeki Aqua Kalsiyum kompleksiyle cildinizi derinlemesine nemlendirir ve gün boyu nemli kalmasını sağlar. Sadece dört günde daha parlak ve ışıltılı bir cilt görünümü için Solutions Hydra Radiance. Fırsatlarla dolu Avon kataloğu için bizi arayın ve siz de yarına merhaba deyin. Kozmetik şampuanlar saçlarımı yeterince güçlendirmiyordu. Neyse ki Bioblast'la tanıştım.
Uzmanlarımız saç dökülmesine karşı yepyeni bir formül geliştirdi. İçeriğindeki Kompleks C yirmi altı sayesinde Bioblas'ın saç dökülmesini önlediği ve saç oluşumunda artış sağladığı klinik olarak kanıtlandı. Saç dökülmesine karşı yenileyici biyoformül Bioblas. Güzelliğinize sağlık katar.
Bingo'da bir şeyler oluyor.
Buldum. Yeni formül. Bir maliyetine bakalım. Aynı. Bir kuruş artmamış. Nasıl? Formülü geliştirildi. Fiyatı da değişmedi.
Bingo kendini aşmış. Reklamını yapın o zaman. Bingo'nun performansı arttı, fiyatı aynı kaldı. Siz de deneyin o zaman.
Gerçeküstü değil, gerçek fiyatlardan indirim Yataş'ta. World'e özel on iki aya varan World Taksit, üstelik üç ay taksit erteleme fırsatıyla.
Çatı altında toplansın Yataş'ta evin hazır. Peki sen hazır mısın? Ban iftarda ban, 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 ekmeği var ete ban.
Ban sen de Maret'in o eşsiz lezzetine ban. Türkiye sucuk deyince Maret diyor. Ramazan'da da afiyetle Maret yiyor. Opet'te World kartınızla tek seferde yapacağınız her yüz Y T L'lik akaryakıt alışverişinizde altı yüz gram Ariel Emzin beş kazanın. Üstelik hem World puan kazanmaya hem de Opet kampanyalarından yararlanmaya devam edin.
Eskisi bizim olsun, yenisi sizin olsun. Şimdi eski beyaz eşyanızı Profilo'ya getirin, yenisini dört yüz Y T L'ye varan indirimlerle götürün. Üstelik bonus karta özel peşinatsız on iki taksit imkanından yararlanın.
Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Aşk, ayrılık, yalnızlık, hüzün, coşku, neşe, eğlence. Müzik dünyasının iki ünlü ismi. Hesapsız, kurgusuz, sıcacık bir programda. Keyfe Keder'de T V sekiz ekranlarında buluşuyor. Hit şarkıların mimarı, aşk şarkılarının buğulu sesi Niran Ünsal.
Bu programda keyif de var, keder de. Ama dedikodu yok. Kurgulu kavgalar da yok.
Ve etnik müziğin altın çocuğu, muziki virtüözü Orhan Osman.
İçimizden geldiği gibi, gönlümüzden geçtiği gibi. Adı üstünde, keyfe keder.
Birbirinden ünlü konuklar, canlı performanslar, muhteşem sürprizler.
Keyfe Keder'i seyrederken ışıklarınızı kapatmayı sakın unutmayın.
Aman misafir de çağırmayın.
Keyfe Keder, yürek sesinizi haykırmak için, gönül yaranızı kapatmak için, kanınızı kaynatmak için geliyor. Keyfe Keder, eğlencenin yeni rengi bu programda. Yakında T V sekiz ekranlarında.